Monitör 1'i hallettik. 2'yi de hallettik. Sırada monitör 3 var. Monitör 3'e başlamadan önce yaptığımız şeyleri tekrar ediyoruz. Monitör 1 görüntümüz burada. Gördüğünüz gibi. Monitör 2 burada ve onların pre-comp'ları. Burada monitör 2'ye geliyoruz. Layer, Edit, kopyasını oluştur diyoruz. Bakın kopyasını nasıl oluşturuyor? Monitör 2 görüntüydü. Monitör 2 görüntü 2. Bu kopyasını oluşturduktan sonra hemen ismini değiştirmemiz gerekiyor. Daha sonra karıştırabiliriz. O yüzden buraya bunu seçip klavyeden ortadaki Enter tuşuna basıyoruz. Monitör 3 görüntü 2'nin ikisini siliyoruz. Monitör 3 görüntümüz hazır. Bunu sürükleyip timeline'a bırakıyoruz. Monitör 3'ü kopyaladığımız zaman bununla bunun görüntüsü her zaman aynı olacak. Bunu daha sonra değiştirebiliyoruz zaten istediğimiz zaman. O yüzden şimdilik problem değil. Monitör 3'ün solidine, yani daha önce eklediğimiz solide geliyoruz. Bunun pozisyon bilgisini kopyalıyoruz. 3D yapıyoruz. 3D layer yapıyoruz yani. Daha sonra bunun da pozisyon bilgisini açıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Biraz geride kaldı, ileride kaldı. Daha sonra scale diyerek küçültüyoruz. Yok, yanlış yaptık. Bunu monitör 3'ü direkt buraya eklemiyoruz. Önce monitör 2'yi kopyalıyoruz. Daha sonra monitör 3'ü seçip alt tuşuyla mouse'umuzla sürükleyerek bunun üzerine bırakıyoruz. Çünkü maskeleme vesaire hepsi bunun içinde. Bütün ayarlar. Daha sonra monitör 3'ün pozisyon bilgisini monitör 3 görüntüye yapıştırıyoruz. Hatta bakın daha önce yaptığımız keyframe'ler var. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Bunu biraz geriye alıp bu keyframe'leri siliyoruz. Çünkü yoksa hareket edecek istemediğimiz şekilde. Daha sonra monitör 3'ün pozisyon bilgisini buna yapıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yapıştırdık. Monitör 3'ü kapatalım. Sadece yeriyle oynamamız gerekiyor. Şu şekil birazcık sola ve scale yani S'ye basıp büyütmemiz gerekiyor bunu. Biraz yukarı alıyoruz. Kapatıp açalım. Bakalım kenarlarla ilgili bir problem var mı? Kenarlar şurada başlıyor. Şunu bir açalım.
Opacity'mizi kısalım. Yani şunu biraz daha küçültebiliriz. Kontrole basarak küçültüyorum yavaş yavaş. Bakın bunun rotasyonunda da keyframe'ler vardı. O yüzden bunları birazcık sola alıyorum timeline'ı. Yani eski halinde kalması için siliyorum. O da bizim için sıkıntı yaratabiliyor. Evet. Şunu 0 yapalım. Evet. Opasitesini açalım. Exposure'ımızı kapatalım. Bakalım. Gördüğünüz gibi şurada bazı sıkıntılar var. Görünmüyor. Şurası tam oturmamış. O yüzden şunu biraz şöyle rotate edeceğiz. Ve hafiften sağa çekeceğiz. Evet. Şöyle daha iyi bizim için. Yine burada rotasyon ve pozisyon bilgilerine keyframe verelim. Nerede başlıyor? Şurada. Bunlara keyframe'i verdik. Tam geldiğinde tam şurada tekrardan şunu 0 yapalım. Evet. Çünkü kamera bazen sola doğru yatıyor, bazen sağa doğru yattığı için bizim görüntümüzün de ona göre birazcık hilelerle tutmamız gerekiyor. Bir tane daha görüntü çağıralım. Şu görüntüyü çağırıp şu monitör 3'ün içine atalım. Şunu silelim. Görüntümüzü uzatalım. Bu görüntümüzü bakın küçülteceğiz. Çünkü bu görüntümüz 4K. Eğer precomp yapmasaydık orada bayağı bizi zorlayacaktı. Çünkü tekrardan sıfırdan yapmamız gerekecekti bütün işlemleri. Çünkü aynı boyutta olmayacaktı diğer görüntülerle. Ama precomp yaptığımız için sadece bunun içine giriyoruz. Buradaki eski görüntüyü siliyoruz, bunu ekliyoruz. Precomp'un en faydalı yanlarından bir tanesi bu. İşinizi çok kolaylaştırıyor. Mutlaka kullanın. Buradaki diğer bir problemimiz şu. Burası biraz gerçekçi görünmüyor çünkü burada telefon var. Görüntü telefonun arkasında kalıyor. O yüzden burada yapmamız gereken bir işlem var. O da bu görüntüyü bu görüntüdeki, orijinal görüntüdeki telefonu maskelemek. Şimdi o işlemi yapalım. Nasıl yapıyoruz o işlemi? Telefonun geldiği yer tam şurası. Bakın şuradaki orijinal videomu Ctrl D ile kopyalıyorum. Kopyaladım. Şundaki efekti silelim. İhtiyacımız yok. Yavaşlatmasın bizi. Layer'ı seçtim. Numerik tuşlar kısmından yıldıza basıyorum. <clears throat> Çünkü tam orada başlayacak. İlerletiyorum. Hop şöyle ilerlettik ve diğer kısma geliyoruz. Ekrandan çıktığı kısım tam şurası. Layer seçtim. Yıldıza bastım. Daha sonra yıldıza kadar olan kısmı kesiyorum. Bu kısımda bizim görüntüdeki telefonu maskelememiz lazım. Çünkü şunun arkada kalması gerekiyor. Başlayalım. Kalem aracını seçiyorum. Geldim. Şöyle. Bakın. Şöyle maskemi çizmeye başlıyorum. Şunu seçelim. Devam edelim oradan. Kontrole bastım. Çünkü bu tarafa doğru devam etmem gerekiyor. Yoksa şöyle olacak. Kontrole bastım. Şunu biraz içeri alıyorum. Bakın şu tam kenarından yapmıyorum hiçbir zaman. Birazcık içeriden yapıyorum ki softluk payı bırakıyorum. Biraz sonra göreceğiz onun da ne olduğunu. Şuraya bir tane daha ekleyelim. Şöyle. V'ye basıyorum. Son kaldığım noktayı seçip oradan devam ediyorum. Ve şurayı birleştirdim. Bakın birleştirdiğim anda artık şurası. Şuraya bir tane daha yıldız koyalım. Maskeyi yaptığımız yer. Bakın oraya koydum. Daha sonra markerın üzerine tıklıyorum. Maske diyelim ki maskeyi Burada koyduğumuz anlaşılsın. Şimdi birinci yapmamız gereken şu. Layer'ı seçip M'ye basıyoruz. Bastığımız zaman Mask Path diye bir şey açılıyor. Yani maske yolu. Bu maske yoluna keyframe vermemiz lazım. Önce ilk maskeyi oluşturduğum yerde bir keyframe veriyorum. Daha sonra sola doğru gidiyorum. Bakın sola doğru gittikçe maskemiz ekranın ortasında kalıyor ve telefon şekli gibi bir şey oluşturuyor. Ama telefon o tarafa doğru gidiyor. Biz bunu istemiyoruz. Bizim maskemizin telefonu takip etmesini istiyoruz tabii ki. Şuradan itibaren başlıyor. Buraya bir keyframe koymuştuk. Yine geliyorum. Şuradaki noktaya tıklayıp bir keyframe daha koyuyorum. Ve yavaşça devam ediyorum. Şimdi burada maskemizin şeyi add olduğu için bakın add yani telefon dışındaki yerler görünmediği için bu bize zorluk çıkartıyor. O yüzden bunu none yapıyoruz. Orijinal görüntü üzerinden devam edeceğiz. Çünkü diğer türlü add olduğu zaman bu arkadaki görüntüyle karışıklık çıkarıyor. Nereye koyacağız? İçinde kaldı mı kalmadı mı bir sürü problem oluyor. O yüzden bunu maskeye keyframe verirken bunu none yapmanız daha iyi. Böyle oynattım biraz. Sola doğru çektim. Birazcık telefonun şekline göre getiriyorum. Ondan sonra da diğer şekilleri tekrar elimle tek tek yerine oturtuyorum. Şöyle şu şekil. Evet. Biraz daha geriye doğru gittim. Bakıyoruz şöyle içeriye doğru. Biraz daha detaylı uğraşmak lazım. Ama şimdilik ben elimizden geldiğince bunu uygulamaya çalışacağım. Daha fazla zaman harcayıp daha iyi maskeleme yapılabilir. Artık buradan sonrasını page up ve page down tuşlarıyla gidiyorum. Page up tuşuyla geriye doğru şöyle devam edelim. Tekrardan page down tuşuyla bakın geldikçe burada bazı şeyleri göreceksiniz. Şurayı da biraz genişleteyim sizin için. Bunların artık aralarını doldurmamız lazım. Eğer aralarında sıkıntı varsa mesela şu arayı dolduracağım. Çünkü arada boşluk oluşmuş. Maskenin yeri şaşmış. Evet, bakın doldurduğum zaman biraz daha doldu bir öncekine göre. Tekrar devam edelim. Bakın şu ikisi arasında burada yok. Burada da yok aslında ama ikisi arasında işte maskenin hızı değiştiği için görüntünün hızı burada sıkıntı olabiliyor. O yüzden burayı da oynatıyorum. Kendi otomatikmen aradaki kareleri dolduruyor. Sıradakine bakalım. Şu araya bakalım. Biraz kaymış. O yüzden hafiften sağ ve aşağı doğru çekiyorum şöyle.
Şu taraflara da dikkat etmemiz gerekiyor artık. Bakalım. Burada sadece şunları seçip sağ tarafa doğru çekiyorum. Şunları da gerekli şekilde yerlerini oynatalım. Şu ortaya gelelim. Şurada siyah çıkan yerleri içeriye alalım. Daha sonra şu ikisinin arasına bakalım. Gördüğünüz gibi taşıyor. Biraz geç kalıyor. Shift'e basarak birkaç noktayı seçip oynatabilirsiniz. Bu araları doldurmamız lazım. Mecburen hepsini dolduracağız. Buraları birazcık içeri alıyoruz. Şunu da biraz aşağı. Bakın şuralarda bazı oynamalar oluyor. Bunları birazcık içeri doğru, dışarı doğru kaydırmak suretiyle devam ediyoruz. Buradan itibaren de bir tane daha keyframe verelim. Yukarı doğru oynadı. Şunu biraz biz de yukarı oynatalım. Şöyle. Şuradan itibaren bir keyframe daha veriyoruz oynamadan önce ve bunu şöyle son ana kadar aşağı doğru çıktığı yere kadar, artık bundan sonrasını dışarı alabiliriz. Evet, şimdi bu ikisi arasında oynattık ama bakın ikisi arasındaki yerde, şu yerde hızını tekrardan ayarlamamız lazım maskenin yerini, çünkü kaçıyor. Artık şunu add yapabiliriz ve arkadaki görüntümüz de böylece görünmüş olur. Maskemizi çift tıklıyoruz M'ye. Layer'ı seçip M'yi çift tıklarsak buradaki Feather, Opacity, Expansion değerleri de açılır. Buradan yapmamız gereken şu. Birazcık geriye doğru, yani içeriye doğru yiyeceğiz telefonun kenarlarından ve daha sonra da birazcık feather ekleyeceğiz. Daha doğal görünmesi için. Evet. Bakın bu şekilde biraz daha eskiye göre daha iyi görünüyor.
Birazcık eksi 3,7 expansion yeme değeri içeri doğru ve 2.4'te feather softluk değeri verdiğimizde biraz daha bizim için daha iyi görünecek. Zaten ön taraf flulaştırılmış, netlik arka tarafta olduğu için işimizi görecektir. Şu an görüntümüzde pek bir sıkıntı yok.